Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Bu bölümde Alya ve Cihan çok kötü kavga edecektir. Bir türlü mutlu olamayan bu ikili sürekli sorunlarla karşı karşıya gelecek, bu sefer Cihan'ı kimse tutamayacak. Alya artık olanlara dayanamayacak ve psikolojisi alt üst olacaktır. Bu sefer Cihan sinirlerine hakim olamayacak ve silahını alıp evden çıkar. Herkes çok korkacaktır. Çünkü Cihan bu sefer her şeyi mahvedecektir, tüm aile Cihan için çok endişelenecektir ve herkes Cihan'ın peşinden giderek onu takip edecektir. Fikriye Hanım'ın ölümü de daha da bu çifti üzecektir. Konakta gün geçmiyor ki yeni olaylar bitmiyor. Her geçen gün daha da kötü olaylar yaşanıyordur. Herkes çok kötü olacaktır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.